Sevgili izleyiciler, şu anda da yine Seçtuğ reklamdayız. Yusuf Esen'le birlikteyiz. Yusuf Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Şaban Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bize de bu programda yer verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, Esnaf Saati programı birçok esnafın da yer aldığı bir program. Siz de tüm esnaflara hizmet sektörü, yani meslektaş diyebiliriz, reklam sektöründesiniz siz de. Ne iş yapıyoruz, nelere hizmet veriyoruz? Yani reklam dediğimiz zaman birçok geniş ama bu alanda siz açık hava reklamlarıyla ilgileniyorsunuz. Biraz anlatır mısınız?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi biz açık hava reklamcılığı yapıyoruz. İşte bunların içinde çatı reklamları, ışıklı reklam, billboard, alüminyum oyma tabela, yönlendirme. Yani ihtiyaç duyulacak dışarıda olsun, içeride olsun bütün reklamları, hani en küçük kapı tabelasından yönlendirmeden diyelim, totem tabelalara kadar hepsini yapıyoruz. İşte müşteri bize müracaat ettiğinde örneğin gidiyoruz yerini fotoğraflıyoruz, ölçüyoruz. Getirip burada işte Photoshop'ta bilgisayarda duran arkadaşlarımız tasarlıyorlar. Daha sonra müşteriye sunuyoruz. İşte olumlu, olumsuz, şurası değiştirelim, burasını böyle yapalım deyip en son karar verdikten sonra uygulamaya geçiyoruz.
Peki kaç yıllık firmayız?
Biz 81 yılından beri resmi olarak hizmet veriyoruz. Seç tabela olarak başladık. Bu makine şu an tabii teknolojinin son ürünlerinden dijital baskı makineleri bunlar. Büyük afişlerimiz olsun, tabelalarımızın, ışıklı reklamların, görsellerin baskılarını yapıyoruz bu makinede.
Çalışmalarınız bizi izleyen izleyicilerimiz, özellikle Esnaf Saati programında yer alan birçok esnafımız size nasıl ulaşabilir efendim? İzledikten sonra mutlaka onların da açık hava reklamlarıyla ilgili tabela vesaire işleri mutlaka var. Araç giydirme de yapıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yani reklamla ilgili, açık havayla ilgili tüm işler sizde mevcut değil mi?
Evet, görsel reklamcılıkta ne gerekiyorsa araç giydirmeden az evvel bahsettiğimiz gibi bütün çatı reklamlarına kadar hepsi dahil.
Sevgili izleyiciler, hangi iş olursa olsun bir işi bir kere yapmak gerekiyor. Onun için de gerçekten Seçtuğ Reklam bu konuda uzmanız diyor ve biz de çok doğru söylediğini takdir ediyorum kendisini, çünkü yapılan bir iş bir kere yapılması gerekiyor. Bir daha bir daha iki kere para verilmemesi gerekiyor. Firmaları yaparken firmaların iyi yerde ve işin arkasında duran, yani siz bir açık hava tabelası veya totem yaptığınız zaman bunun takibatını ve garantisini değil mi veriyorsunuz?
Evet Şaban Bey, dediğiniz gibi yani bir işi yaptığımız zaman sonuna kadar işimizin arkasındayız. Zaten öyle olmasaydı bunca sene bu isimde, bu adreste kalamazdık tabii ki.
Evet, peki size nasıl ulaşacak müşteriler? Biraz da açık adresimizi ve telefon numaralarımızı verelim izleyicilerimize.
Evet, biz şimdi dediğimiz gibi Yeni Yalova yolunda No 106A'da faaliyet göstermekteyiz. Telefonlarımız 254 68 92, faksımız 251 62 59. Bizi izleyen bütün esnaf arkadaşlarımıza da diyelim, seyircilerimize de böyle bir reklama ihtiyaç duyduklarında gönül rahatlığıyla gelmelerini bekleriz.
Evet, hem ödeme kolaylığı hem işin titizliği, temizliği konusunda.
Evet, evet Şaban Bey. Her zaman müşterimizin yanındayız.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Yusuf Bey'e. Tüm işlerinizde gönül rahatlığıyla Seçtuğ Reklam'a gelebilirsiniz diyoruz. Ve sevgili izleyiciler, bu hafta da birlikteliğimizin sonuna geldik. Haftaya yeni firmalarımıza görüşmek umuduyla hoşçakalın.
Hasçelik Pompa Esnaf Saatini sundu.